Evet, şu anda Konya Hadim ilçemiz içerisindeki Eğiste Viyadüğü'ndeyiz. İl Yönetim Kurulu üyelerimizle, Hadim, Taşkent ilçe başkanlarımızla beraber biliyorsunuz Eğiste Viyadüğü Konya Alanya yolunun, yani İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan önemli bir yolun en önemli yapılarından bir tanesi. Yapımına Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun Başbakanlığı döneminde 2014 yılında müjdesi verilmişti ve normal şartlarda ilk tarihe göre 2019 yılında, nihayetinde 2020 yılında tamamlanması planlanmıştı. Gecikmeli de olsa cumartesi günü Eğiste Viyadüğü'nün açılışı yapılacak. Eğiste Viyadüğü eser olarak, yapı olarak, büyüklüğü olarak Türkiye'deki en yüksek ayaklı viyadük olarak tarihe geçecek inşallah. Dünyada da en yüksek ikinci viyadük olarak tarihe geçecek. Bu eserin yapılmasının mimarı Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu. Her ne kadar AK Partili yetkililer, şu anki iktidardakiler cumartesi günkü yapılacak açılışa Genel Başkanımızı davet etmeseler de tüm Türkiye biliyor ki, tüm Konyalılar biliyor ki, Hadimler, Taşkentler biliyor ki bu eser Genel Başkanımızın Konya'ya bir eseridir. Biz de bu açılış münasebetiyle Gelecek Partisi teşkilatları olarak bu farkındalığı oluşturmak için Genel Başkanımıza bu eserinden dolayı teşekkür etmek için teşkilat mensuplarımızla burada birleştik, burada buluştuk ve şunu söylüyoruz. Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, Toros Dağları'na taktığınız gerdanlık için teşekkür ediyoruz.
Hadimi Hazretlerinin bir sözü vardır. Kamil insan odur ki koya bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser diye. Bu veciz söze istinaden o arkamızda gördüğümüz viyadük, Eğiste Viyadüğü, Alanya, Konya Karayolu ki bu yol Konya Alanya arasını 2,5 saate düşürecek bir yoldur. Bu eserlerin hepsinin müsebbibi, sebep olanı Genel Başkanımız, zamanın Başbakanı Ahmet Davutoğlu hocamızdır. Bugün hocamızı istedikleri kadar görmezden gelmeye çalışsınlar, istedikleri kadar eserleri kendilerine mal etmeye çalışsalar da gerçekleri hiçbir şey değiştirmez. Atalarımızın bir sözü vardır. Sebep olandan Allah razı olsun diye. Bu eserlerin hepsinin sebep olanı hocamızdır. Tabii devlette devamlılık esastır. Devletimiz de gerisini getirdi. Tamamlayanlardan da Allah razı olsun. Ona bir diyeceğimiz yoktur. Ama hocamızın eserlerinin görmezden gelinmesi, onun yok sayılması hiçbir zaman gerçekleri değiştirmez. İnşallah geriye kalan gerek Konya metrosu gerek Konya çevre yolu, onların tamamlanması da inşallah genel başkanımıza, Gelecek Partimizin iktidarına nasip olacaktır.
Bölgemize Yapılmış gibi gözüken bu eser normalde milli bir projedir. Devletin İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan stratejik bir projedir. Bu projenin devamındaki viyadükten sonraki 50 kilometrelik ihaleye alınmış olan, başlaması beklenen alanla ilgili daha maalesef çakılmış olan Hadim viyadük çıkışı Hadim Beyreli baraj üzerine kadar olan bölgede daha hala hiçbir çalışma yoktur. Bu ne kadar da kişiselleştirmeye çalışılırsa da bu ulusal ve bölgesel bir projenin dışında milli bir projedir. Bölge için, ülke için, insanlar için, turizm için çok büyük katkısı olacak olan inşallah gelecek süreçte de bu yolun Alanya'ya bağlanması noktasında Konya Alanya'nın 2 saat, 2,5 saat gibi bir zaman zarfına indirilmesi noktasında da bu hizmeti de yapmak temelini atan Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'na inşallah bu projenin tamamını bitirmek de ona nasip olacaktır. İnşallah bölgemize, Konya'mıza, ülkemize, bütün insanlığa hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Viyadüğü buradan daha net bir şekilde görüyoruz. Ayaklarını, yüksekliğini. Dünyanın en yüksek ikinci ayaklı viyadüğü. Türkiye'nin de en yüksek ayaklı viyadüğü. Başta Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu olmak üzere emeği geçen tüm devlet yetkililerine de teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzellerini yurdumuzun diğer yerlerinde de gelecek iktidarında yapmayı milletimize söz veriyoruz inşallah.
İnşallah.